Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PowerPoint'te C V hazırlama işleminin nasıl ve nereden yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Başvurduğunuz pozisyonla ilgili olan diplomaların yanı sıra tüm kısa kursları, kurum içi eğitimleri ve çevrim içi kursları C V'nize eklemeniz tavsiye ediliyor. PowerPoint'te C V hazırlamak istiyorsanız yeni sunum seçeneğine basıyorsunuz. Yani yeni sunum seçeneğine basın. Ardından burada C V'ni hazırlarken kendi kişisel bilginizi giriyorsunuz. Nereden mezun olduğunuz, iş tecrübeniz var mı? Ee, daha önce hangi pozisyonlarda çalıştınız, iş tecrübeniz varsa bunları giriyorsunuz. PowerPoint'te tabii ki C V hazırlarken, e, her şeye dikkat etmeniz gerekiyor. PowerPoint gerçekten sizlere güzel C V'ler, e, sunacaktır. Bu C V'leri hatta kendiniz yazılı hale de getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.